Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bütçe Dostu İşimiz İkinci El kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum. Bu arada geçmiş Kurban Bayramınızın mübarek olsun diyorum. Biraz geç oldu ama kutlamak istedim bunu da. Videoyu bayramdan önce çekecektim ama bazı parçalar şeyden dolayı, kargodan dolayı gelmediği için, geç kaldığı için yetiştiremedim. Artık bayramdan sonra telafi edelim dedik. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sistemimize geçmeden önce. Biliyorsunuz kanalımız daha çok yeni. Henüz yeterli aboneye sahip değiliz. Yani bizim şeyimiz 1000 aboneye ulaşmaktı ama bir türlü 1000 aboneye ulaşamadık. PUBG Mobile'da canlı yayınlar açarak kendimizi tanıtmaya çalıştık. Canlı yayınlarda ne yapmak istediğimizi insanlara anlatmaya çalıştık, izah etmeye çalıştık. Şu an yaklaşık 400 aboneye ulaştık. Ama bizim için bu yeterli değil. YouTube'dan reklam alma aşamasına geçebilmemiz için 1000 aboneye ulaşmamız lazım. Ve bu yüzden sizlerin özellikle kanalımıza misafir olarak gelen arkadaşlardan rica ediyorum. Abone olursanız çok çok sevinirim. 1000 aboneden sonra çok farklı etkinliklerimiz, çekilişlerimiz ve hediyelerimiz olacak. Bunu da unutmayın. Yani bizi diğer YouTube kanallarıyla karıştırmanızı kesinlikle istemiyorum. Burası gerçekten farklı bir kanal olacak. Yani biz kazanmaktan ziyade kazandırmayı hedefledik. Bu yönde ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum diyorum. Yavaş yavaş sistemimize geçelim isterseniz. Arkadaşlar görüyorsunuz bugün sistemimiz, bütün parçalarımız burada. <clears throat> İlk önce işlemcimizden başlayalım diyorum. Ne taraftaydı bu? Şu. Ryzen 5 1600 AF 12 nanometre bir işlemcimiz var. Sistemimiz bunun üzerine olacak zaten. Daha sonra burada 240 GB M2 SSD'miz var. Normal SSD'miz var. James Donkey modeli. Burada da 16 GB 3000 MHz'lik XPG'nin RAM'leri var. 8 artı 8 16 GB toplamda. Bunları hadi şöyle kenara koyalım istersen. Ben sana istedikçe verirsin oradan. Arkadaşlar burada Game Power'ın 650 Watt R80 Plus güç kaynağı var. Tabii ben bu güç kaynağının içinden çıkardım. Kasamızın içine montajını yaptım. Çünkü videoda çok fazla zaman kaybetmek istemediğim için sizin de canınız sıkılmasın diye onu önceden takmış bulundum. Yani kablo montajını yapmış bulundum. O yüzden sadece kutusunu göstereyim dedim şimdilik. Burada gördüğünüz gibi Asus markası yazan bir ekran kartımız var ama arkadaşlar ekran kartımız Asus değil. Sapphire marka. Bu ekran kartını nereden gelmişti bu? Kütahya'dan geldi. Arkadaş yeni aldığı ekran kartının kutusunun içine koymuş. Kartın kendi orijinal kutusu olmadığı için. Onu isterseniz bir çıkaralım buradayken. Bir görelim ekran kartımızı. Şunu şöyle koyalım da.
Evet arkadaşlar, ekran kartımız bu. R7 374 GB 256 bitlik bir ekran kartı. Yani günümüzdeki oyunların çoğunu rahat bir şekilde oynatacak bir şekilde. Yani kesinlikle bizi mağdur etmeyecek bir ekran kartı. Kötü değil, iyi değil ama çok kötü de değil. Gerçekten ideal bir ekran kartı. Yani ben bunun günümüzdeki oyunların çoğunu oynatacağını düşünüyorum. Zaten daha önce Halil Demirek adlı arkadaşımıza bu sistemde, yani sistemde de aynı ekran kartını kullanmıştık. Kendisi de çok çok memnun şu anda. Bizim de şu anda işimizi göreceğini düşünüyorum. Bakalım birazdan topladıktan sonra onu da göreceğiz inşallah. Ekran kartımız burada kenarda dursun. Ve bütün parçaları takacağımız, montajını yapacağımız anakartımız arkadaşlar. Gigabyte'ın Gaming serisi AB350M Gaming 3 anakartımız var burada. Burada arka şeyi var burada. Şunu bir çıkartalım. Şöyle kapatalım. Bunu zaten burada kullanacağız şimdi. Şöyle kısaca anakartımızı tanıtalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 RAM slotlu, yani toplamda 64 GB RAM desteği var. M2 SSD yuvamız var. 2 tane ekran kartı yuvamız var. Bunu seçmemdeki sebebi söyleyeyim ben size arkadaşlar. Çok uygun fiyata aldım bunu. Yani bunu alacağıma mesela A320 bir anakart alarak biraz daha fiyatta yani şey olarak daha düşük olabilirdi ama sistemi topladıktan sonra bizden bu sistemi alan kişi ilerleyen günlerde revize edebilir. Bu yüzden en azından ileriye yönük bir anakart olsun dedik. O yüzden bunu seçtim. Yani arkadaşımız ilerleyen günlerde RAM'ini arttırabilir, M2 SSD alıp takabilir ya da işlemcinin bir üst modelini alıp takabilir. O yüzden alan kişiyi kesinlikle pişman ettirmeyecek bir anakart. Artık şimdiden hayırlı olsun diyelim. Bunu önümüze koyalım. Hadi şunu da kenara koyalım da kasamızı iyi kötü tanıtalım. Arkadaşlar kasayı biliyorsunuz zaten. Yani daha önce izleyenler vardır. Bu kasamızın tanıtımını yapmıştık. Zoko marka First modeli bir kasamız var burada. Bunu bize Bursa'dan Matyas Bilişim göndermişti. Sağ olsunlar. Tanıtım amaçlı göndermişlerdi. Bizlere hediye ettiler. İlerleyen günlerde zaten sözüm var. 1000 aboneye geçtiğimiz gün bu kasanın boş halini sizlerden birine çekilişle hediye edeceğimi söylemiştim zaten videoda. Tanıtım videosunda. İsteyenler açıklama kısmına linkini bırakırım. Oradan çekilişe katılabilirler. Hemen şunun bir kapağını açalım. İyi kötü içini de gösterelim. Kasamız gerçekten çok güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. İlerleyen günlerde kendi sistemimi de bu kasanın içine toplamak istiyorum.
Halil şöyle gösteriyor mu? <clears throat>
Evet, gözüküyor abi.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasamızın ön tarafında 3, arkada bir tane olmak üzere toplamda 4 tane RGB fana sahip. Sağında ve solunda hava akışını sağlayan hava kanallarımız mevcut. Toz filtresi dahil içinde hepsi var. Yani kesinlikle havamızın içi havasız kalmayacak. Gayet serin bir şekilde çalışacaktır. İç kısmı oldukça geniş. En büyük anakart ve ekran kartlarını çok rahat taşıyabilecek bir genişliğe sahip. Derinlik olarak da gayet uygun. En büyük kule tipi soğutucuları dahi takabiliriz. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şey tarafı ise güç kaynağı ise alt tarafta konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi tünel biçime sahip. Gayet şık olmuş. Ben zaten bu tür kasaları seviyorum. Yukarıda olduğu zaman görüntüsü çok kötü oluyor. O yüzden bu tür kasaları tercih ediyorum. İsterseniz şu arka kapağını bir açalım. Kablo montajını yaptığımı söylemiştim zaten. Halil görüyorsun değil mi şu anda?
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz ben kablo montajını yaptım. Bütün gereken kabloları yerlerince yerleştirdim. Şu an sadece bize anakartımızı iç donanımlarını bağlamak kaldı. Bu kapak da kenarda dursun da birazdan SSD takarken zaten kullanacağız bunu. Çıkaracaktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün parçalarımız burada. Bakalım şimdi yavaş yavaş sistemimizi toplayalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir yandan acele ediyoruz çünkü zamanımız çok kısıtlı. Halil kardeşim vakti çok az. O yüzden bir an önce hızlı hızlı sistemi toplayıp onu da evine göndermeyi düşünüyorum. Çok fazla bunu burada tutup da meşgul etmeyelim dedim. Şu macunumuz burada. İşlemcimizi alalım Halil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemcimiz burada. Ryzen 5 1600 AF 6 çekirdek 12 thread bir işlemci. Yani gayet güçlü bir işlemci. Günümüzdeki çoğu ekran kartlarını çok rahat besleyebilecek bir işlemci. Yani RTX 2060-2070 ekran kartlarına kadar çok rahat besleyebilecek, darboğaz yapmayacak bir işlemci. Yani önümüzdeki günlerde bu kasayı bizden alan arkadaş ekran kartını rahatlıkla revize edebilir. Üst model kartları alıp sistemine takıp kullanabilir. Yani işlemcisi ona uzun bir süre yetecektir. O yüzden bu işlemciyi tercih ettim. Neyse hemen daha fazla uzatmadan bunu da takalım yerine. Şimdi arkadaşlar montaj yaparken dikkat etmemiz gereken şey şu işlemcinin köşesinde bir tane üçgen nokta var. Anakartımızın üst tarafında da içinde de yani işlemcinin olduğu yerde de bir tane üçgen nokta var. İlk önce şu mandalımızı açıyoruz. Bu üçgenler ikisi bir yere gelecek şekilde işlemcimizi yavaşça üstüne bırakıyoruz ve oturdu zaten yerine. Daha sonra mandalımızı yavaşça kapatıyoruz. Hepsi bu kadar, yani çok fazla böyle şey yapmanıza gerek yok. Kesinlikle zaten ters oturtturma şansınız yok. Eğer zorlarsanız işlemcinin üzerindeki tırnakları kırabilirsiniz. O yüzden dikkat edelim bu konuya. Üçgenlere dikkat etmeniz yeterli. Hemen arkasından macunumuzu sürüyoruz üstüne. Çok fazla sürmeye gerek yok arkadaşlar. Zaten soğutucumuz üzerine oturttuğumuz zaman bu kendisi otomatik yayılacaktır.
Çok fazla sürüp de anakartımıza zarar vermeyelim. Hemen şunu bir hızlı bir şekilde takalım. Ama ilk önce şu arka plaketini bir yerleştirelim. Şu şekilde. Gayet basit bir şekilde bunları takabiliyoruz. Şimdi şeylerimizi oturtturalım. Tornavidamızla. Arkadaşlar bunu takarken dikkat etmemiz gereken nokta şu. Vidaları karşılıklı sıkarsak işlemcinin üzerine soğutucuyu tam olarak oturtturmuş oluruz. Çarpık oturmaz yani. AMD'nin bu soğutucularını daha çok seviyorum ben. Çünkü Intel 2 gibi plastik şeyleri, tırnakları falan yok. Intel'de plastik tırnaklar var biliyorsunuzdur. Stok soğutucuların için üzerinde geliyor. Zaten en iyi işlemciyi dahi alsan stok soğutucu gönderiyor. Biliyorsun o tırnaklar takarken çok rahat kırılabiliyor. O yüzden sürekli sinirlerimi bozuyordu benim eskiden. Artık AMD'ye geçtikten sonra bu sorunlardan kurtulmuş oldum. Şu an evet işlemcimizin soğutucusunu rahat bir şekilde taktık, montajını yaptık. Kablo bağlantısını yapalım. Bununla işimiz kalmasın. Hemen arkasından RAM'lerimizi takalım. Arkadaşlar görüyorsunuz XPG'nin gerçekten çok yakışıklı bir RAM'leri var. Benim hoşuma gitti. Ben XPG'nin M2 SSD'sini kullanıyordum. Gayet memnunum. Şimdi arkadaşlar RAM'leri takarken dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi şu kertikler. Hem soketlerin olduğu yerde vardır hem de burada bir kertiğimiz var. Bu kertikleri buradaki şeye denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Tabii anakartımızın üzerindeki şeylerini de açıyoruz. Kesinlikle ters takamazsınız zaten arkadaşlar. Ters takma şansınız yok zaten. DM2 yuvalarını tercih ediyoruz. Bu şekilde üzerine getirip karşılıklı iki parmağımızla çıt çıt seslerini duyduktan sonra RAM'lerimiz yerine oturmuş demektir. Aynı şekilde ikinci RAM'imizi de takıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde RAM'lerimizi yerine oturttuk. Şimdi arkadaşlar bunu kenara alıyoruz. Kasamızın içine monte edeceğiz birazdan. Şimdi şunu da kenara alalım Halil. <clears throat> O anakartımızın aynasını zaten yerleştirmiştim ben. Arkadaşlar anakartımızı takmadan önce ilk önce yükseltme ayaklarının yerinde olup olmadığını şöyle bir anakartımız üzerine getirerek bakıyoruz. Ben daha önce anakart ayaklarını, yükseltme ayaklarının yerinde olup olmadığına bakmıştım zaten. Hepsini yer yerince yerleştirdim. Şu an sadece ben oturtturacağım üzerine vidalarını takacağım.
Evet. Bu da yerine oturdu. Şimdi vidalamamız kaldı sadece. Bunların vidasını takacağız. Bir de şu vidanın yatağına oturtturabilirsem. Tornavidanın mıknatısı zayıflamış arkadaşlar da. Şimdi oldu. Vida yerine tam oturmadı. Diğerlerini de takalım. Evet arkadaşlar, anakartımızın vidalamasını yaptık. Montajını yaptık. Şu an kablolaması kaldı. İlk önce buradan işlemcimizi besleyen 8 pin güç bağlantısını yapıyoruz. Bunların yerini zaten ben hesaplamıştım. 24 pin güç bağlantısını yapıyoruz buradan. Daha sonra bu hangisiymiş? USB girişlerini yapıyoruz. Ön panelin. Kulaklık, mikrofon girişlerini takıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ekran kartımızın beslemesi var. İlk önce power reset LED ışıklarının kablolarını bağlıyoruz. Arkadaşlar bunu bilemezseniz eğer anakartın üzerinde mutlaka kullanma kılavuzunda vardır, bunların yerleri gösteriyordur. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ben artık alıştığım için şey yapmıyorum kesinlikle. Ezbere takabiliyorum yani, artık alıştım. Zaten yeterince bu konuda internette bilgisayar toplama kanalları var. Bizim amacımız bilgisayarın nasıl toplandığını göstermekten ziyade daha uyguna, güvenilir bir şekilde nasıl temin edebiliriz? Bunları göstermek size aslında. Normalde şu anda bilgisayar toplama kanalları aşırı, yani istediğiniz kadar videosu vardır internette. İlla ki izlemişsinizdir. Gördüğünüz gibi montalaması, yani montajını da çok rahat bir şekilde yaptık. Herhangi bir sorunumuz, eksiğimiz kalmadı. Ben daha önceden de kabloları montajladığım için şu an için bizi zorluk çıkartmadı. Gayet hızlı bir şekilde montajını tamamladık. Şimdi ekran kartımızın takmasını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şu arka kapağını sökmemiz gerekiyor.
Ekran kartımızı alıyoruz. Şu anakartın üzerindeki tırnağını açıyoruz. Eğer kasamızda şu arkada boş şey yeri yoksa, anakartımız kaç slot kaplıyorsa ona göre buradan yatağını açarak montajına başlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anakartımız çok rahat bir şekilde yerine oturdu şu anda. Hemen bir tane vida atıyoruz buradan. Evet, gayet sağlam bir şekilde oturttuk yerine. Hemen güç bağlantısını da yapıyoruz. Bu da tamam. Arkadaşlar onu da göstereyim. Ekran kartımız 6000 güç girişi var. Yani çok fazla elektrik yakan bir kart değil bu. Bu yüzden de bu taraftan, yani elektrik bakımından da tasarruf sağlayacak bir kart. Hemen arka kapağını tekrardan yerine oturtuyoruz. Evet, bunu da oturttuk yerine. Gayet sağlam bir şekilde. Şu an herhangi bir sorunumuz kalmadı. Şimdi kasamızı ne kaldı? Sadece SSD'si kaldı şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 240 GB SSD'miz var. James Case 0 almıştık bunu da. Onu da bu arka tarafa yatağına oturtturalım. Bunun montajını sevmiyorum Halil. Bir tanesini tutturduktan sonra gerisi basit oluyor da. Bir tanesini tutturduk zaten şu anda. Ve sıktık. Yerine oturdu sağlam bir şekilde. Şu anda bir tane daha vida şuradan atalım. Evet arkadaşlar, SSD'mizi de taktık şu anda yerine. Artık çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Hemen hemen bitti oldu desek, sadece kapaklarını kapatıp şu anda bilgisayarımızı start vereceğiz artık. Hani bu kapağı neredeydi? Kapağımızı takalım. Vidalarımız burada. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum.
Dediğim gibi biz şu anda bu bilgisayarı 4300 TL'ye mal ettik. Yani toplamda bütün şeyimiz bu. Yani belki de siz bulunduğunuz yerlerde bunu daha uygun fiyatlara toplayabilirsiniz. Ama bizim olduğumuz yerlerde piyasa bu şekilde. Parçaların bazılarını zaten şehir dışından getirttim. O yüzden yani yarın gelip videonun altına yorum yaptığınızda ben bundan daha iyisini toplarım falan gibi demenize gerek yok. Bunu ben de farkındayım. Dediğim gibi herkesin bulunduğu yere göre fiyatlar değişebiliyor. 300-500 lira yani 1000 liraya kadar fiyatlar oynayabiliyor. Biz burada kendi çevremizde olduğu kadarıyla elimizden geldiği kadar en uygun şekilde toplamaya çalıştık. Ben Letgo gibi, Sahibinden gibi bazı sitelerde araştırdım. Bundan daha kötü bilgisayarlara 5500-6000 lira para istiyorlar. Hatta onların da ekran görüntülerini bir gün sizle paylaşmayı düşünüyorum. O yüzden yani bu tür yorumlarla karşıma gelmeyin lütfen. Yani her şeyin biz de farkındayız. Biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Amacımız burada güvenilir şekilde nasıl alışveriş yapmak, ürünleri nereden temin edebiliriz bunları göstermek. Yani biz de biliyoruz fiyatların nerede nasıl olduğunu. Ve kapağımızı taktık. Artık yavaş yavaş sistemimize start verme zamanı geldi arkadaşlar. İlk önce kendi bilgisayarımı buradan kapatıyorum ben. Şu parçalarımızı şuraya atalım. Fazla olan vidaları falan aşağıya koyalım. Şunu da kenara atalım. Bilgisayarımızı yaklaştıralım şöyle. Şu bir. Arkadaşlar ben sistemimizin içine, yani sistemimizin kopyasını SSD'nin içine atmıştım zaten. Bu şekilde ilk önce görüntü almak için, şey yapmak için kopya kullanacağım. Birazdan daha sonra ben bunun formatını tekrar yenilerim zaten. Evet, her şeyimiz hazır şu anda. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve sistemimize startımızı verelim. Aa dur, güç kablosunu takmadık. Şimdi açtık. Tekrardan Bismillah diyelim. Şu anda çalıştı bakalım. Ekranımıza görüntü gelirse sorun yok demektir. Tabi sistem yeni olduğu için parçaları şu anda tanıyor. Biraz geç açılması normaldir. Aynen şu anda şeyimiz açıldı. BIOS'a yönlendirdi.
BIOS diyelim. Tamamdır ya. Hani ben bunun şeyini yaparım artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistemimiz şu anda sorunsuz bir şekilde çalıştı. Ben bunu şimdi ayarlarını falan yapacağım artık. Söylediğim gibi kasamızı toplamda 4300 TL'ye mal ettik. Gerekli parçaları nereden aldığımızın fiyatlarıyla birlikte nereden aldığımızı, ne şekilde aldığımızı açıklama kısmında detaylı şekilde yazacağım. İsteyenler bu şekilde oradan yani takip edebilirler. İsteyen biri olursa kasayı sizlerden biri isterse eğer sizlere de gönderim sağlayabiliriz. Toplamda kasamızın maliyeti 4300 lira. Yani kargo gelen masraflarını dahil, yani onları eklemedim hiç. Onlar kesinlikle üzeri fiyata koymadım. Hepsi onlar haricinde 4300 lira. Kesinlikle onları eklemeyeceğim zaten. Onlar benden olacak hepsi. Yani şu an bu kasayı bizden isteyen arkadaşımız 4300 liraya sahip olacak bunu. Artık şimdiden kim alırsa hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Şimdilik bu videomuzun da sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde yeni bir sistemle beraber tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.